Daha önceden barajımız çok yüksekti. Şimdi bayağı azaldı. Yağmur yağmıyor, kar yağmadı. Bayağı bir 50 metre 60 metre düştü baraj. Sonu ne olacak bilmiyorum artık. Karşı ağacın ta yola çıkıyordu önceden baraj. Şu söğüt içindeydi. Çok yüksekti. Sıfıra sıfır çıkıyordu yola. Şimdi çok düştü. Bir taraftan da vatandaş tarlasını ekiyor, nohut ekiyorlar. Şimdi biraz önceki arkadaşlar nohut ekti gitti. Bu tarafa da pancar ekecekler. Nasıl sulama yapacak bilmiyorum artık. Sonucu iyi değil.
Kaplıkaya Barajı'na sıfır sayılacak bir konumdayız da baraj önceden yağmur yağdı, geçen sene değil ondan önceki sene daha ilerlerdeydi. Şu 2 senedir çok büyük bir çekilme var. Kar ve yağmur olmadığı için. Suların çekildiği yerde şu anda davarlarımız otluyor. Zaten karşı tarafa geçti. Biraz sonra buraya yeşilliğe gelirler yani. Abi bu sene kar bir sefer yağdı. Onda da fazla etkili olmadı yani. Ertesi güne kayboldu, eridi yani. Yağış fazla olmadı. Abi tarım arazisi çok, çiftçiler çok büyük bir şekilde etkilenir. Yani sulama yapamayacaklar büyük ihtimalle yani. Baraj çekildiği sürece. Yani sulama yapamazsa mahsul de olmayacak. Mahsul olamazsa çiftçi için çok kötü yani. Yani maliyetini bile kurtaramayabilir. Allah yardım etsin hepsine.
Yağmur yok, yağış yok, su yok. Çiftçiler arasından işler acısı yani.